Gerçekten çok lezzetliymiş.
Küçükken baban da bayılırdı bunlara. Ah, ah, hepsi elimde büyüdü. Amcaların falan. Okul çıkışı buraya uğramadan yukarı çıkmazlardı. <laughs> Ne günlerdi. Ama onlar sizin gibi internete değil, bu şekerlere gelirlerdi.
Nasıl ya? Hani ödevini yapınca geçecektin? Boşuna mı yaptık o kadar ödevi?
Ne yapayım ya? Matematik geçirdi. Sosyal ve fen hala kötü. Babam bu notlarla bisiklet falan almaz, ben diyeyim.
Ya abi senin yüzünden hepimiz bisikletten olacağız, farkında mısın? Hani ödevlerini yapınca tamamdı? Evet abi.
Evet ya, belki ben de hediye alabilecektim. Şimdi alamayacak mıyım?
Tamam ya, üzülmeyin siz. Siz bana yardım ettiniz. Abiniz o işi çözecek.
Nasıl?
Ya siz o işi bana bırakın. O bisikletleri ben size aldıracağım. Merak etmeyin.
Babam geliyor.
Canım benim. Bir tane hoppa.
Hoş geldin babacığım.
Aman ha Niko, güzel yere dükkan açtın ha. Canım benim. Muah, muah. Bu da buradaymış, bu da burada. Hadi, hadi bakalım atla.
Hadi şu çantayı da al da. Heh.
Eve gidiyoruz.
Baba seni beklemekten ayağımız şişti.
Çok trafik vardı, ne yapalım?
Annem ne yapıyor acaba?
Şimdi göreceğiz. Haydi bakalım. <laughs> Dur izin ver, ben açacağım. <laughs> Hadi bakalım.
Ayakkabıları çıkartmayı unutmayın da.
Ayakkabılar çıkıyor, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım.
Hadi bakayım doğru ellerinizi yıkamaya doğru.
Haydi haydi.
Yemek hazır.
Anne ben aç değilim. Niko amca şeker verdi.
Ay yine mi şeker? Verin o şekerleri bana. Verin o şekerleri bakayım. Hadi, hadi eller yıkamaya.
Önce ben, önce ben.
Ay aşk olsun Hulusi, niye yedirdin?
Ya vallahi ben geldiğimde çoktan vermişti şekerleri yani, kusura bakma.
Konuşacağım Niko'yla.
Konuş konuş.
Hadi gelin gelin, oyalanmayın.
Mis gibi kokutmuşsun hayatım.
Hadi. Hı, kuru fasulye yaptım.
Allah Allah, şu güzelliğe bak, en sevdiğim yemek.
Oo, ellerine sağlık anne.
Oturun. Otur bakayım buraya. Otur çabuk.
Harika kokuyor.
Ben yemeyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Hop hop, nereye gidiyorsun?
Allah Allah ya, vallahi şeker yiye yiye çöpe döndü bunlar ya. Yani bütün gün yemek yapıyorum, aşk olsun size. Git Necati, Ufuk'u getir buraya. Ay Hulusi, bunlar okul zamanı böyle. Ay ben tatilde ne yapacağım?
Annenizin sözünü dinleyin. Annenizin sözünü dinleyin. Çabuk masaya dönün.
Sen dalga geç.
Dalga geçme be.
Otur şuraya.
Şuraya niye şuraya? Çocuk musun sen?
Abi evet, 6 yaşındayım. Tabii çocuk olacağım.
Otur şuraya.
Baba, anlaşma hala geçerli değil mi yani? Karnelerin hepimiz iyi not alırsak hediye var.
Anlaşma anlaşmadır, tamam mı? Değişmez öyle.
Birisininki zayıf olursa?
Olmaz. Siz kardeşsiniz. Birbirinizin mutluluğunu da sorumluluğunu da paylaşacaksınız. Tamam mı? Anladınız mı?
Ben karnı almıyorum. Ben paylaşmayacak mıyım? Ben de almak istiyorum.
Sen de oh öpücük alırsın.
Öpücüğü onlara verin. Bana da bir şey alın.
Tamam. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Düşüneyim biraz.
Vallahi sen önce bunu düşün. Bu bitmezse hiçbir şey alınmayacak.
<laughs> Şuna bak nasıl
Buyur anne.
Canım benim gel gel. Gel benim bir tanem.